Merhaba, ons altın tarafında geçtiğimiz haftada yaşadığımız durum 1855 dolarlara kadar gelmek oldu. 1855 dolara geldikten sonraki süreçte önemli olan şu: 1860'ların üzerinde haftalık kapanışlar yapmaya devam edebilmemiz. Benim beklentim, bunu zaten sürekli anlatıyorum. Ben yükselmesini bekliyorum. Hatta 2600 dolarlar, 3000 dolarları göreceğimizi tahmin ediyorum. Fakat bunun kolay olmadığını da biliyorum. Çünkü Fed'in yaptığı, aldığı aksiyonların hiçbirisi tutmuyor. Tutmaması sebebiyle piyasada buna göre altını cezalandırarak gidiyor ya da bunu toplama mı dersiniz artık. Sonuçta merkez bankalarına bakıyorsunuz, sürekli altın alıyorlar. Altının bu kadar alındığı bir süreçte hatırladığım kadarıyla geçmişteki dönemlerde çok sert yükseldiği dönemler gördük. Ama nasılsa bir şekilde durmaya devam ediyoruz. Hatta sonuçlarına baktığımızda ons altın tarafında 1970 dolarları geçemiyoruz. Ben geçeceğimizi sonuçta tahmin ediyorum ama sabırlı olmak gerekir diye de ifade etmek lazım. Gram tarafındaysa 1135'leri geçersek 1230'ları konuşmaya tekrar başlarız. Geçmediğimiz müddetçe burası bizim direncimiz olur. Buraya yaklaştığımızda dalgalanmalar söz konusu olabilir. Ama diyeceksiniz ki zaten alıp satamıyoruz. O konuda yapacak bir şey yok. Maalesef burada makasların açıldığı bir dönemden geçiyoruz. Onun karşılığında yapılabilecek tabii ki altın sertifikaları var ama onları da herkesin yapamayacağı için en azından halen durum bu şekilde devam ediyor diyelim. Ben beklentimi koruyorum yükseliş yönünde. Geri çekilmelerde 1100'ün 1090'ların destek olduğunu unutmadan yukarı yön beklentisini korumaya devam edeceğim diyelim. Şimdi gelin grafikleri birlikte inceleyelim.
Ons altın güne en azından olumlu bir noktada başlamış olarak gözüküyor. 1851'in üzerinde kaldığı sürece gidebileceği seviye 1891 dolar olarak gözüküyor ve buradan itibaren artık piyasada şu bandın içerisindeyiz diye konuşabiliriz. Fakat tabii şurayı tekrardan aşağı kırarsa geri çekilme 1836'ya kadar da görüntü itibariyle olabilir. Ama haftalık başlangıcımız bizim asıl orta nokta olarak belirlediğimiz 1855 dolar olan noktanın altında. Şöyle söylemek lazım. Aslında 1862'ye yükseldi bu rakam. O yüzden altında diyorum. Rakam şuradayken 1855 ama buradayken 1862. Neden? Şöyle bir açı var çünkü. Buranın üzerine atarsa tekrardan eski oyun planına geri döneriz. Eski oyun planımız neydi? Şuradan itibaren geri çekilme, burada tutunma ve üst banttaki maviye gitmeydi. O da 2093 dolar. Şu anda 1862 doların üzerine atıp kalıcılık sağlayabilmesi buna tekrar dönmemizi sağlayacak. O anlamda beklemeye devam ediyoruz. Fakat henüz kesinlik olmadığı için de Cuma günü gelecek önemli datayı, Amerikan datasını bekleyip oradan sonra karar vereceğiz. Buradan geri dönüş olabilir mi? Zaten o data bize bu sonucu sağlayacak diyelim. Gram tarafında ise sonuç 1135 olarak gördüğümüz noktanın üzerine atarsak diye konuşmuştuk. Rakam yükselmiş mi bakalım, 1138 olmuş.
1138'in üzerine atarsak, eğer şu şekilde gidip üzerine atar kalıcılık sağlarsak üstteki mavi 1217'ye kadar gidebilme potansiyeli elde ediyoruz. Biliyorsunuz şuradan gelen bir düşüş trendi vardı. Onu şu noktada kırdık ve sonrasında burayı kırdıktan sonra söylediğimiz bir söz vardı. O da 1135'e kadar rahat gideceğimiz. Şu anda 1135'e doğru rahat gelişi sağlıyoruz ama üstü var mı konusu işte burada belli olacak. Peki üstü olmazsa ne olur? Bir geri çekilme olur. Tekrar güç toplar, yukarı gider. Çünkü yeşil ortalama 1090'da bir desteğimiz var şurada. 1090'dan itibaren yükselebilme potansiyelini halen korumaya devam edeceğini konuşmuştuk. O da zaten yeşil ortalama olarak söylediğimiz haftalık destekti. O haftalık destek de yükselmiş olmalı. Onu da hemen değerlendirelim. O da 1100 olmuş. 1100'ün üzerinde kalıcılık sağlamaya devam ettiği sürece yön yukarı demektir. Asıl yükseliş hamlesi ise şuradaki rakam 1151'in üzerine geldiği zaman olur. Onu şöyle görelim. Bakın şuraya bakalım. Yeşil ortalamanın üzerine geçtiği andan itibaren sürekli yükseliş. Yeşil ortalamanın üzerine geçebilirse 1151'in üzerinde oradan itibaren hedefi 1320 olarak belirlemiş. Bekleyeceğiz bakalım bu 1151'i görebilecek miyiz kısa vadede? Onun için yapılması gereken çizim grafikteki 1135'in üzerinde kalıcılık, ardından da 1319'lara doğru bir yükseliş şeklinde oyun planı olarak değerlendirebiliriz. Genel görüntüyü bu şekilde okuyabiliriz. Diğer grafikte ise gümüş. Gümüş şimdi toparlanma çalışması yapmaya çalışıyor. 20.40'da kendisine bir dip yarattı. Buradan yavaş yavaş çıkmaya çalışıyor. Uzun zaman sonra ilk defa dördüncü günde artı yazdığını gördük. Bu da şuradaki harekete biraz benziyor dikkat ederseniz. Bakın şuradaki harekete. Buradan yavaş yavaş gidebilirse 22 dolarlara kadar gidiş olacaktır. 22 doların üzerinde kalıcılık sağlarsa oyuna tekrar dönmüş olur. Ama kalıcılık sağlayamazsa tekrardan aşağı yönlü harekette kendisine 20,5'ta yer arayacaktır. Ama görüntü biraz daha olumluya çevriliyor diyelim. Şimdi günlükte 14'te gram tarafında, gümüş gram tarafında direnci olduğunu, burada haftalıkta bir desteği olduğunu konuşmuştuk. O da 12,5'lar, 12,80'ler. Buralarda 2-3 tane desteği var ve haftalık desteğinin üzerine atıp tekrardan yükselebilme potansiyeli var. Bunu da sağlayabilecek data Cuma günü gelecektir. Cuma günkü data yukarı yönde sert hareketlere sebebiyet verebilir. Hem altın tarafında hem gram tarafında, gümüş tarafında, iki tarafta da yukarı yönlü hareketleri görebilme potansiyelini elde edeceğiz diye düşünüyorum. Beklemeye devam edeceğiz. Cuma günü önemli. Bu hafta içerisindeki bütün hareketler, şuradan gelen desteği de görüyorsunuz zaten. Buradan gelen desteğin açısına da baktığımızda yukarı yönlü gidebilme potansiyeli halen sürüyor. O anlamda desteklerdeyiz, yakın olarak yükseliş açısından potansiyel sağlayan. Başka videoda görüşmek üzere.